Ronaldo ve Rodriguez'in tanışma hikayesi. Georgina Rodriguez ve Cristiano Ronaldo'nun tanışma hikayeleri yıllardır dillerden düşmüyor. Georgina, Ronaldo ile tanışmadan önce 2016 yılında Madrid'de bir mağazada satış temsilciliği yapıyordu. İlk olarak çalıştığı esnada Ronaldo ile mağazada denk geldiler. Ronaldo'yu mağazada gördükten bir yıl sonra ünlü markanın düzenlediği bir etkinlikte bir araya gelen ikilinin aşkları böyle başladı. Georgina Rodriguez, Ronaldo ile ilk karşılaştıklarında yüzüne bile bakamadığını itiraf etti. 7 yıldan uzun süredir beraber olan çift kendilerine kocaman bir aile kurdu ancak henüz evlilik kararı almadılar. İkiz bebeklerini doğar doğmaz kaybeden çift bu büyük acıyı kalplerine gömüp yeni hayatlarına alışmaya çalıştı. Çiftin üçü taşıyıcı anneden olmak üzere 5 tane çocukları var. Ronaldo mutlaka 7 çocuk sahibi olmak istediğini söylemişti. Nedeninin ise yıllardır oynadığı takımlarda giydiği formanın 7 numarayı taşıması olarak biliniyor.